Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Kevser suresi var malumunuz. Kevser suresi. Bu Kevser suresi hepimiz ezberiz. İnna a'tayna kel Kevser. Biz sana Kevser'i verdik. Fasalli li rabbike venhar. Sen Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Yani adak ver. Yani kendini ona kurban et. Bu Kevser suresi iki kısımdır. Biri inne a'taynâkel kevser. Biz sana Kevser'i verdik. Biri de inne şâniyeke huvel ebtar. Bilmiş ol ki senin şani, yani senin aleyhine çalışanlar, seninle uğraşanlar ey Muhammed, onlar kaybetmişlerdir. Onlar soysuzdurlar. Onlar bereketi kesiktirler. Onun için yeryüzündeki insanlar iki kısımdır. Biri Kevser ehlidir, diğeri de ebter ehlidir. Kevser ehli olanlar Hazreti Muhammed Mustafa'ya karşı muhabbetleri olanlar. Kevser ehli. İnne a'taynâkel Kevser. Ey Muhammed, biz sana Kevser'i verdik. Senin çoluk çocuğun olmazsa gerek yok ki. Biz sana ümmeti verdik bu Kevser'in üzerinde. Alınları parlak, kolları parlak, ayakları parlak, min eseri sücud, min eseri vudu. Secde eserinden, abdest eserinden parlak parlak insanları sana ümmet ettik. Senin kime ihtiyacın var? Senin Ebu Leheb'e mi ihtiyacın var? Muhakkak ki senin aleyhinde olanlar, onlar bereketi kesik insanlardır. Senin aleyhinde olanlar, onlar perişandırlar. Hem dünya hem ahiret onlar için yoktur. Ebu Leheb gibi, Ebu Cehil gibi, Ebu Cehil gibi ve bugün onların ismini taşımayıp da inanıyor gibi olup Muhammed Mustafa ile uğraşanlar. Onlar da ebterdirler.